Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Flutter nedir, nasıl kurulur, Android Studio ile nasıl konfigüre edilir, bugün bunu yapacağız. Şimdi zaten Flutter'ı çoğu arkadaşımız biliyordur. Bilmeyenler için de zaten burada tanıtım videosu var. Kısacık da ben anlatayım. Burada telefonumuzu kendi Android Studio'da değişik bir şekilde kendi telefonumuzu, sanal telefonumuzu yaratma, onun içindeki işlemlerle oynayıp kendi başına bir telefon yaratmamızı sağlar. Zaten bilenler vardır, bilmeyen videosunu izleyebilir. İsteyen de buradan zaten denemek için burada bir şeyini yapmışlar gördüğünüz üzere. İstediğiniz şeyleri de buradan yapabilirsiniz. Run dediğinizde zaten direkt otomatik oluyor. Şimdi nasıl indireceğiz, nasıl kuracağız? Şöyle Get Started diyoruz. Get Started dediğimizde burada indirme seçeneklerimiz mevcut. Chrome OS, Linux, macOS, Windows. Burada şimdi Flutter'ı hangi şeyde kullanıyorsunuz onu indireceksiniz. Ben Windows kullanıyorum. O yüzden Windows'u seçtim. Şimdi burada Windows 7, Windows 8, Windows 10 ya da Windows 7'den aşağı olmayacak bir şekilde Windows sürümlerinde indirebilirsiniz. Yalnızca 64 bit olması lazım. 32 bit hiçbir şekilde olmaz. 32 bit bir bilgisayarınız varsa lütfen bunu güncelleyin. Dediğim gibi burada zaten size bilgi veriyor. Buradan direkt zaten kararlı olan sürümü indirin. Ben bunu indirmiştim daha önce. Şimdi buradan yapmamız gereken şu. Bunu indirdiğiniz yerden çıkarıp bir tane klasör oluşturup C klasörüne, bakın C klasörüne ben SRC diye bir klasör oluşturdum. Buradan bu burada gördüğünüz üzere bunu zaten böyle sağ tıklayıp bu size RAR'da geliyor. Buraya ayıkla dediğinizde direkt içindekiler dağıtır. Klasörü ayıkla deyince böyle dağıtıyor. Ben klasörü ayıkla dedim. Bunun içinde böyle Flutter diye bir klasör var. Flutter'ı da buraya attım. Maksat böyle hani şey yapmayalım. Bundan ona ondan ona gitmeyelim. Sonra bunları ben sileyim. Çünkü ben bunu buraya kurdum. Hani benim için bir şey değiştirmiyor. Bunu buradan sildik. Bu şimdi sadece burada duruyor. Şimdi yapmamız gereken şey bunun yolunu CMD'de çalıştıracağız. Doctor'da bir kontrol edeceğiz. Şimdi ortam değişkenlerinden gidip Flutter'ın yolunu vermemiz lazım. Hemen ortam değişkenleri yazınca zaten ara kısmından çıkıyor. Buradan ortam değişkenleri diyoruz. Burada path'e eklememiz lazım. Bu %90 burada kullanıcı değişkenlerinde path vardır. Ama sizde yoksa buradan yeni deyip path deyip bunu ekleyin. Bende var olduğu gibi. Buradan olanlar path'e çift tıklayıp giriyor. Oradan değişkenin düzenle kısmından buradan yeni deyip bizim Flutter'ı belirtmemiz lazım. Ben belirtmiştim Flutter'ı. Şimdi buradan silelim. Zaten ekleyeceğiz.
Flutter'ın yolunu belirtmemiz için bize bin klasöründeki yeri belirtmemiz lazım. Bin bakın burada. Buradan deyip bunu deyip yolunu buradan kopyalıyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Yeni diyoruz. CTRL V deyip ya da yapıştır deyip buraya bunu ekleyin. Sonra tamam deyin. Gördüğünüz üzere bakın path burada eklendi. Şimdi tamam tamam deyip burayı kapatabiliriz. Sonra buradan gelip gene devam ediyoruz. Burada şimdi Flutter Doctor'dan kontrol edeceğiz. Sürümümüz doğru mudur? Şimdi burada yazmamız gereken şudur. Flutter Doctor. Eğer varsa bu size zaten gözükür. Şu an bu makinenin hızına göre zaten bir kontrol etme süreci var. Benimki burada zaten bakın gördüğünüz üzere hemen kontrol etti. Ediyor zaten. Heh. Check Android License Expected Long Time. Gördüğünüz üzere burada kontrol etti kendisi. Kontrol ettiği için hiçbir sıkıntı yok. Bakın burada zaten sıkıntı olmadı. CMD'de bunu başarılı bir şekilde yazdık. Burada şimdi bize belirtmek istediği, burada önemli olan bu. Sürümümüz doğru mudur? Versiyonumuz doğru mudur? Bakın burada bize doğru bir şekilde gösterdi. Burada hiçbir sıkıntı yoktur. Şimdi bunu yaptık. Çok güzel bir şekilde oldu. Şimdi CMD'mizi kapatıp hemen buradan devam ediyoruz ve Android Studio kısmına geliyoruz. Android Studio'yu zaten buradan download install diyor. Android Studio zaten ben size büyük ihtimal açıklama kısmında belirtirim. Android Studio'nun bakın burada kendi sitesinden direkt zaten download Android Studio deyince yaklaşık 871 MB bir boyutu var. Ben bunu daha önce yüklemiştim. O yüzden şimdi yüklemiyorum, iptal ediyorum. Bunu yükledik. Sonra bunun direkt zaten setup kısmından zaten direkt kurulumları vardır, aşamaları direkt Google'dan zaten bulabilirsiniz. Ben daha önce kurmuştum. Buradan bunu açıyoruz. Direkt böyle. Yani bu siz bunu bu siyah olması temayla alakalı. Sizde büyük ihtimal bu beyaz gelebilir. Bunu böyle şimdi açtık. Şimdi bizim buna Flutter'ı nasıl ekleyip kurmamız lazım. Buradan Configure kısmına geliyoruz. Plugins kısmına geliyoruz. Buradan bizim Flutter'ı eklememiz lazım. Flutter'ı nasıl ekleyebiliriz? Buradan zaten kendisi mağazadan. Burada bakın zaten indirdiğiniz şeyler zaten burada gözükür. Kendimiz buradan Marketplace kısmından zaten Flutter yazarak Flutter'ı zaten bulabilirsiniz.
Burada gördüğünüzde kendi Flutter'ını zaten resmi sitesinden zaten direkt bakın burada yaklaşık 3 MB'miş zaten. Bunu böyle indiriyoruz. Burada accept diyoruz. Bunu burada Dart'ta da diyor kuralım mı? Bunu da evet diyorsunuz. Ve buradan zaten kısa bir uygulama hemen gördüğünüz üzere iniyor. Ama bunun için Android Studio'yu bir yeniden başlatmamız lazım. Hani indirdiğimiz her şey için gene bir başlıyor size. Bakın burada restart diyor. Bunu direkt böyle resetleyin, kendisi otomatik başlayacaktır. Olmadı kendiniz ara kısmından da zaten başlatabilirsiniz. Buraya geldik. Ha, kendisi zaten bakın otomatik bir şekilde başlattı bende. Bekliyoruz. Kendisi az önce geldi zaten. Bu sizin sanal makinenizin zaten kendi gerçek makinenizin zamanına göre değişir. Ne kadar sürede yapar zaten. Ben buradan da bir defa bir açayım Android Studio'yu. Şimdi gördüğünüz bakın Start and Flutter Project. Az önce yoktu. Bunu configure zaten siz de böyle ekleyeceksiniz. Şimdi buradan Flutter projesi ekleyip kendi bir şekilde kurmamız lazım. Geldik. Flutter Application diyoruz. Next diyoruz. Flutter App olsun projemizin adı. Buradan Flutter'ın yolunu belirtmemiz lazım. İsteyen yazsın. İsteyen direkt zaten buradan bulsun. Benimki C'deydi. Buradan SRC kısmındaydı. Flutter'dı. Buna tıklayıp OK diyoruz. Buradan buraya zaten hani Flutter Application falan. Buradan Next diyoruz. Bunu hiçbir şekilde gerek yok. Bunları kaldırın. Bu zaten kodlama iOS kod, Android kod, zaten bunlar kendisi kuracaktır. Buradan Finish diyoruz. Kendisi şu an Flutter projesi kuruyor. Bu sizin kendi zaten yolunuzu doğru belirtirseniz sorunsuz bir şekilde zaten projenizi kuracaktır. <coughs> Biraz bekleyelim. Bunun kendi zaten dediğim gibi makinenizin hızına göre bağlı. Yavaş yavaş açılıyor kendisi. Sorunsuz bir şekilde yolu belirttik zaten. Burada da gördüğünüz üzere ilk defa indirenler için burada zaten indirme güncel mevcuttur. İlk defa Android Studio'yu açan varsa zaten. Burada gördüğünüz üzere benimki bakın indi artı biz eklemişim. Burada direkt açılıyor. Şimdi arkadaşlar burada bizim yapmamız gereken şu. Buradan Tools kısmına geliyoruz.
Şurada gördüğünüz üzere Tool kısmı var. Tools kısmına geliyoruz. Buradan bizim eklememiz lazım. İlk defa oldu. AVD Manager'a geliyoruz. Buradan ekle için sanal telefon. Bu da zaten şu an bende kasıyor altta uygulamalardan dolayı. Evet. AVD Manager dedikten sonra burada Your Virtual Device falan, buradan Create Virtual Device diyoruz. Buradan şimdi eklemek istediğimiz, hani nasıl ekleyeceğiz onu belirtmemiz gerekiyor. Bir de ben altta güncellemeleri yapıyor gördüğünüz üzere. O biraz sıkıntılı. Buradan eklemek istediğimiz bizim kullandığımız şey. Burada herkes istediğini seçebilir hani. Ama genellikle zaten benim kullandığım buradan Nexus 5'tir. Nexus 5'e geliyoruz. Buradan bunu next diyoruz. Buradan şimdi bizim hangi şeyi indirmek isterseniz, download yoksa buradan bir tanesini indirin. Ben Pie'yi indireceğim. Download diyorsunuz zaten. Accept diyorsunuz. Next diyorsunuz. Bunu burada kendisi indiriyor. Bu internetinizin zaten dediğim gibi hızına göre değişir. Sonra ekledikten sonra zaten direkt ileri ileri aşamalarıyla indiriyoruz. Sonra ilerimizde şimdi benimki biraz burada uzun. Ben videoyu burada keseceğim. İndirme işlemi bittiğinizde yeniden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ben indirme işlemini başarıyla bitirdim. Buradan finish diyoruz. Gördüğünüz üzere bakın burada zaten Pie'yi indirdiğimizde burada gözüküyor. Sizde eğer download <coughs> benimki gibi hiçbiri indirilik olmazsa buradan istediğinizi indirin. Ben buradan Pie'yi seçiyorum. Gördüğünüz üzere. Sonra buradan next diyorum. Buradan Show Advanced Settings dediğimizde buradan telefonu işte nasıl kullanmak istersiniz? Portatif yani yatırılmış falan. Buradan ismini falan belirleyebiliyorsun. Aşağı gelince buradan hızını kendinizin, benim bilgisayarım iyidir diyorsanız bu RAM'i istediğiniz kadar arttırın, hatta istiyorsanız gigabyte yapın. Benimki şu an böyle iyi. Ben hiçbir şekilde oynama yapmayacağım. Buradan istiyorsanız yapın. Sonra burada zaten saklayıp buradan kaldırıyorsunuz. Sonra finish diyorsunuz. Hemen creating deyip zaten buradan kendisi oluşturuyor. Burada başarılı bir şekilde kendisi zaten yapmıştır. Hani burada hiçbir şekilde bir sıkıntımız yok. Zaten Sonra buradan zaten AVD Manager geliyoruz Tools kısmından ve buradan launch alıyoruz. Yani direkt kısacası çalıştırıyoruz telefonumuzu. Kurduğumuz telefonu tıkladığımızda birazcık bekliyoruz. Unable to locate. Buradan bizim yanlış yaptığımız belli oldu. Çünkü ben buradaki şeyi çok fazla kendim fazla seçtim. Bir de biraz yerimiz azmış gördüğünüz üzere. O yüzden siz bunu zaten kendiniz yapabilirsiniz. Bir de benim demek istediğim şöyle bir şey var. Eğer ilk başta siz bunu yükleyemediyseniz kendiniz BIOS'un sanallaştırması bilgisayarınızın kapalıdır. Ben de böyle hatalar şey yapıyor. Çünkü şu an daha güncelliyor kendisi. Az önce bakın burada daha bir güncelleme vardı. Yani o yüzden bir sıkıntı vardır. Sizde eğer şey yoksa güncellemeniz falan bittikten sonra bunu deneyin. Çalışacaktır zaten %100. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.